Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ömer arkadaşım var ve sizin de izlemeye alışık olduğunuz bir içerikle karşınızdayım. Bugün kutuda ne var oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bizim sırtımız kameraya dönük olduğu anda kamera arkasından bir kişi kutunun içine bir cisim, bir obje koyacak ve e, tamam dediğinde biz döneceğiz ve kutunun yanlarındaki deliklerden elimizi sokacağız. E, kutunun içinde hangi cisim var tahmin etmeye çalışacağız ve en fazla tahmini doğru çıkan yarışmayı kazanır. O zaman yarışmaya hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk ürün hazırsa ilk ürünü alalım. Biz de sırtımızı dönelim.
Evet gelsin. Ayna falan yok mu burada?
Tamam mı?
Tamam, dönebilirsiniz.
Bakalım ne koymuşlar.
Bismillah.
Bu ne lan? Keçi boynuzu.
Oğlum dur lan.
Oo, bildiremedim.
Keçi boynuzu mu? Bilmiyorum.
Oğlum harbiden. Gördü mü lan bu?
Vallahi.
Gösterdiniz oğlum bak.
Arkadaşlar getirilen ürünleri hiçbirimiz bilmiyoruz.
Abi kesin gösterdiniz ya.
Sıradaki gelsin.
Bu seferki büyük bir şey.
Acun abi büyük hissediyorum. Tamam mı?
Dönebilirsiniz.
Kanka canlı falan değil değil mi?
Ben ondan <laughs> Ne var lan?
Oğlum. Oğlum. Oğlum bilmiyorum, çok kötü tribe girdim.
Abi beni de tribe sokuyor.
Dur. Dur dur. Oy dur. Oy.
<laughs> Ya kesin öyle şey bir şeydir ha. Toynak mı lan bu?
Ebenizi.
Toynak değil mi bu?
Ayak mı lan o?
Ayak, paça.
Ayak harbiden ayak lan.
<laughs> Abi getirdiğiniz şeye bak ya.
Oğlum adam kasap ya. Siz niye böyle yapıyorsunuz birader?
<laughs> Öyle beni tribe soktun ki abi.
Bak. Aga oğlum çok kötü ya. Mi midem bulandı.
Şuraya koyalım. İyi, bir de değdik ya. Neyse, hazırsanız sıradaki ürün gelsin. iki sıfır kazanıyorum.
Görüşeceğiz.
Rezil herif.
Tamam,
Şey.
Abi toynaktan sonra ne geldi?
dönebilirsiniz.
<laughs> Ben sizden korkmaya başladım.
Oğlum hala bak iğreniyorum şu an.
Her şeyi beklerim bunlardan.
Bu bitki. Bitki değil mi lan? Oğlum. <laughs>
Bu ne lan? <laughs>
Elini ver. Elini ver, korkuyorum.
Tuttu, bırak beni. <laughs>
Elimi tut. Erhan canlı değil değil mi aga?
Bu ne lan?
Fasulye mi?
Hayır.
Yumuşak. Ananı. Ananı.
Ya tribe sokuyor beni.
Aa, içinden bir şey aktı lan bunun. Aa, fasulye mi?
Al aloe vera mı? Aloe vera mı? Abi ben mükemmelim ya.
Oğlum ben bunu görsem de bilemem ki. Bunu görsem bilemem ben anasını satayım ya.
Abi mükemmel. Ben onu yüzüme sürerim güzellik bakımı için.
O nerede? Öbür diğer parçası nerede? Burada.
Sıradaki gelsin. üç sıfır bu arada.
Gelsin gelsin. Gelsin.
Dönebilirsiniz.
Daha sol elimi kullanamayacağım.
Beni bu çok tribe sokuyor ya.
Ya ay, ay bu yumuşak oğlum.
Arkadaş. Tövbe estağfurullah. Bıcık bıcık.
Ciğer lan bu.
Lan ya, abi benim elimi tutuyor.
Ciğer lan bu. <laughs> Oğlum eğer değilsin.
Ya.
Erhan ne bu?
Ne lan bu? Bırak bana bırak bakayım.
Ay biraz da hoşuma gitti lan.
Ay bu ne lan?
Ya korkulacak bir şey yok.
Ciğer, et, kalp.
Bir dakika.
Ee, göz lan bu.
Göz mü bu?
Bir dakika oğlum, bir bırak ya.
Bö- böbrek bu, böbrek.
Bir bırak elime alayım ya. Dur bir dakika.
Abi ilk sen bak.
Tamam ben tahmin edeceğim.
<laughs> Böbrek.
Elim, bir dakika elime ver şunu elime. Bakayım bir. Bir dakika.
Nerede lan? Bu hala tribe soktu beni ya.
Al. Böbrek oğlum bu. Böbrek işte.
Bravo, ben bildim onu.
Aga bak samimi söylüyorum, bunu da normalde görsem bilmem yani. Ciddi söylüyorum bak. Ama kalp dedim, yaklaşmışım.
dört sıfır.
Bu kadar da olmaz ki ya. Siz teşkilat kurmuşsunuz ben.
Tamam, dönebilirsiniz.
Hadi lan ilk sen bak. Sonra da şey yapıyor. <laughs>
Tırstım şimdi.
Ya tırsılacak bir şey yok.
Bak şimdi bir dakika. Neyden başladık? Toynaktan böbreğe geldi.
Ben korkuyorum artık.
Böbrekten kesin.
Kalma karşı.
Kesin.
Sokabilir miyim artık Ömer Reis elimi?
Bir bak yemin ediyorum sana yine normalde görsem bilemeyeceğim bir şey bak.
Ya elini çekme ya. <laughs> Abi tribe sokuyor.
Bak ben bunu yine bilemem.
Nerede? Bırakmıyor ki. Burada hiçbir şey yok.
Bırak oğlum, çocuk bilsin ya.
Bırakmam onu.
Arkadaşlar hayallerimi koymuşlar.
O, o hemen biliyor.
<laughs>
Al, al yarısını, yarısını, <laughs> yarısını sana bıraktım abi.
Nerede? Ya abi ya. Ver lan şunu. E bir şey yok.
Oğlum bakayım lan.
Dur dur. Ne biliyor musun?
Fasulye değil, bamya değil. İçi, gene aloe vera'ya benzeyen bir şey bu.
Ayak mı bu? Fasulye lan bu.
Değil.
Ulan bunun böyle şeyleri var. Çıkıntıları var. Pis kokuyor lan bu. Balık mı? Ne bu?
Aa! Oğlum bunu kim getirdi ya?
Çok pis kokuyor lan. Ne?
Ham otu mu birader bu?
Abi şuradan kesik ha. Şurası kesik arkadaşlar.
Ben kırdım. Yarısı da benim elimde.
Ya harbi mi? Sen mi kestin?
He.
Ne yaptın?
Ben kırdım.
Al işte abi, ben nereden bileyim ki tamamına dokunmadan.
<laughs> Al. Al oğlum, hepsi aynı. Al.
Sen ne yapıyorsun lan?
Cıvık yapış yapış.
Ne bu lan? Abi bu dil mi?
Tamam, bilemiyorlar işte, aradalar ya.
Dil değil, bir dakika dur dur bileceğiz ya.
Yani kurcalayın biraz.
Bu ne lan?
Yaklaştık mı hocam bari?
Bak kurcalaya kurcalaya.
Bitki bu da.
Abi çok pis kokuyor ya.
No, normal normal özelliklerini kaybettirdiniz bitkiye.
Bitki değil mi? Hamam otu gibi bir şey bu.
Zencefil mi?
Oğlum bu zerdeçal mı?
İlk elini aldığında hiç batmadı mı?
Batar gibi.
Kaktüs.
Isırgan lan bu, kaktüs, ısırgan. Ne bu?
Isırgan mı?
Isırgan mı? Kaktüs.
E kaktüs dedim ilk.
Hayır o.
Bırak bu da benim olsun be.
Ben demedim ya, hadi la senin olsun, al. Al.
Al.
<laughs>
Bir dakika gene bakayım. Bunu bilirmişim.
Kaktüsmüş abi. Battı ama ilkten ha.
Ama batmadı aga fazla.
Bana az bir şey battı.
Demirden olduğum için. Akıt gelsin.
Hadi buna verdim bunu da. dört bir. bir. <laughs>
Tamam.
Döndük arkamızı.
Oğlum çok kötü kokuyor. Bize neler yaşatıyorsunuz ya.
Tamamdır.
Ay!
Bak bak kendini tribe sokma.
Sen yaptın oğlum bak.
Bu ne lan? Bu ne lan? Lan tükürme. <laughs> Bu ne oğlum?
Bir dakika, sabun mu?
Dur lan. Bu şey.
Plastik lan bu. Bak gene eline aldı, oynamaya başladı. Ver şunu. Ver ortaya koy. Elinize almayın.
Bu dem almayak mı? Niye? Ne bu?
Hard disk lan bu. Hard disk.
Harbi mi? Bak söyleyecektim, adı aklıma gelmedi. Kesin yaşanmıştır.
Tamamdır.
Dönelim.
O gene kokulu bir şey getirdi.
Lan büyük bir şey bu. Şeftali. Aha bildim.
Şeftali, evet.
Aha bildim.
Ama önce Ömer söylüyor.
Yok beraber.
Şeftali aga.
İkisi aynı anda söylüyor.
Buna tiki olanlar var.
Berabere yaz buna.
Buna tiki olanlar videoyu beğendi.
Finale öyle bir şey koyacağım ki var ya.
<laughs>
Ver
Arkadaşlar şurun şu an <laughs> şurun şu an durum beş. Ee, Ömer arkadaşım da iki. Hazırsanız diğer nesneyi alalım.
Yani berabere.
Kardeşim matematik hocan kim? <laughs> Matematik dersine kim girdi size?
Benim okuduğum mektebin ha.
Dönebilirsiniz.
Önelim. Bugün çok tribe sokuyor ya.
Ay.
<laughs> Ne?
Bak. Bunu Furkan'a vermem ben. Dokunduğu anda bilecek çünkü.
Ne varsan abi sen bil o zaman şimdi.
Biliyorum.
Tamam söyle.
Söylemem.
<laughs> Ver bakayım, elime ver. Yani şeyine. <laughs>
Al. Al al, kamera görmüyor bunu.
Kardeşim ileride olur.
<laughs> Erik bu, erik.
Erik mi? E desene baba ne bekletiyor? Sarı erik ama bilemedi.
Aa.
<laughs>
Sarı erik.
Durum beş üç, sıradaki gelsin.
Ben öne geçtim.
Dönebilirsiniz.
<laughs> Bu ne lan, kesici mi? Demir, C D. Bu ne papaslıymış lan? Çaydanlık altı mı?
Disk lan bu.
Ne lan? Yuvarlak.
Oğlum bu gene...
Lan lan bu ne? <laughs> Oğlum kes, kesici mi bu? C D mi? Yok lan, demir bu ha.
Bahaneyle elimi tutuyor var ya bu. Yalandan bu oyunu düzenek yapmış. Bu, ne bu aga? Biz bunu bilemeyeceğiz.
Bu C D değil değil mi? Demir ama bu ya. Ne? Bunu es mi geçsek?
Bunu geç. Bu ne bu?
Bunu ne?
Çıkar ya. Çıkar bak.
Es geçelim. Bilemedik. Al bakalım. Al diyorum, çıkar. Ne o? Lan kutuyu yırttın. Sakin. <laughs> La hokus pokus yapıp kaybettin mi? Nerede?
Gene canlı gözle görsem bilemeyeceğim bir şey.
Ne bu? Ne taşı bu? Bir şey taşı değil mi bu?
Elmas kesin.
Elmas, elmas kesici mi? Ne? Ha işte ondan.
Elmas kes.
<laughs> Neyse.
Bunu bulurlar.
Neyse onu bilemedik. Hala şu an durum kaç? altı. üç mü iki mi? Öyle bir şey.
Ben yeniyorum. Ben kazanıyorum şu an. Dön hadi.
Oğlum ben yediydim sanki.
Bir gram adalet koksun.
Evet arkadaşlar, bu da son ürünümüz.
Son ürün arkadaşlar şu an. Tövbe estağfurullah.
Aa! Abi!
Ne? Dur.
Furkan! Yapma! Sakın!
Ben tövbe dur ya, bir şey yapmıyorum baba ben.
Çok tehlikeli.
Akciğer. Iy, bu ne lan?
Kalp değil mi bu?
Bir bırak bakayım. Şu an senin eline değince daha kötü oldum. <laughs> Abi bu ne?
Oğlum bu çok vıcık bir taşlık falan mı lan bu?
Asit.
Harbi.
Ciğer mi? Bu ne lan? Oğlum girişleri var bunun. Dur bakayım.
Uykuluk mu lan bu?
Biraz yukarı doğru çıkın bu.
Uykuluk mu?
Beyin. Beyin mi?
Beyin mi?
Ay! Ay abi dokunmazdım bilseydim.
Buna mı elledin ya?
Ulan toynak, beyin. <laughs> Varsa elledik. Abi hiç var ya düşünmezdim beyin getireceğinizi. İlk defa canlı canlı görüyorum bu şeyde ha.
Onu kaldırsana.
Beyin bedava.
Onu görmek istemiyorum. Abi ben bu elimi bir daha kullanamayacağım. Kaldır.
Şu an arkadaşlar. <laughs> Lan dokunma. <laughs> Arkadaşlar yarışmayı, oyunu ben kazandım. Ve ceza olarak beyni yalamanı istiyorum.
Bunu dili...
Bu beyni yala.
Öyle bir ceza yok. Öyle bir ceza.
<laughs> Dila, dila. Elini alıp dil atacaksın. Tabağa bırak, tabağa bırak.
Oğlum saçmalama harbi. Bütün duygularım git, duyularım gitti hani ko koku falan da almıyorum artık biliyor Bunu kaldır yeter, kapat.
Duygularım darmadağın Tamam abi yiyeceğim. Şey yiyeceğim diyorum, dil açacağım.
Tatlı ısmarlamaydı bu cezası, bunun cezası.
Geçeceksin hadi hadi.
Hiç gerek yok. Kaldır bunu.
Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Bunu YouTube kanalına aşağı bırakacağım. Yorumlara linçleyin bunu.
Beni, beni buraya
Görüyorsunuz cezasını da uygulamıyor.
tatlı yedireceğiz diye getirdiler beni buraya.
Al sana beyinden başka tatlı mı var?
Ee, beyine dil at, toynağa yala.
<laughs>
Yok böbreği ye.
Neyse arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olun ve böyle videoların devamı için neden iki defa dedim bilmiyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bana, bana da abone olun, bana da.
Hoşçakalın. Bu arada Ömer arkadaşımın kanalı da aşağı bırakacağım. Ona da abone olun. Görüşürüz.